Herkese merhabalar. Bugünkü videomuzda sizler için izleyene özel bir tarot açılımı yapacağım. Bu arada sabah izleyene özel kahve falı ve yine e, öğleden sonra paylaştığım ex, eski partner, eski sevgili, eski partner barışacak mıyız e, niyetiyle bir aşk açılımı yapmıştım. Aşk açılımlarına da ara ara e, devam ediyorum arkadaşlar. İzlemediyseniz onu da izleyebilirsiniz. İlk kez karşılaşıyorsanız da kanalımda burçlara özel ve izleyene özel kahve ve tarot falı videoları paylaşıyorum. Sizler de videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın diyeyim ve sizler için hemen kartlarınızı seçmeye başlayalım. Her zaman olduğu gibi klasik destemizle başlayacağız. Buradan on kart seçtikten sonra diğer destelerinizden de ilerleyerek devam edeceğiz. Evet. Evet, ilk önce kartınız bir kırgınlıktan bahsediyor arkadaşlar. Kırgınsınız, hayata kırgınsınız, sevdiklerinize kırgınsınız. Belki bir farkındalık yaşadınız ve kırıldınız. Bakın bu da olur. Ee, şimdi bir şeyin suçlusunun ne olduğunu bilmeyiz. Bazen kendimizi suçlarız ama işte bir şeyleri araştırdıkça, öğrendikçe, yaşadıkça ya da farklı gözlerle bakmaya başladıkça asıl suçlunun kim olduğunu görürsünüz. Neden böyle olduğunuzu anlarsınız. Ve işte ailenize kırılabilirsiniz, sevdiklerinize e, ya da dediğim gibi genel olarak hani ben niye böyle oldu gibi bir durumunuz olabilir. Şimdi evet, bu çok insani bir durum ve herkesin dönem dönem yaşayabileceği bir şey. Burada esas olan şey şu. Evet, bu duygu çok normal. Bu duyguyu yaşayın fakat çok da uzatmayın arkadaşlar. Kırıldığınız yerden tekrar güçlenmeniz gerekiyor. Yani tekrar ayağa kalkıp ben önüme bakacağım. Evet, bugüne kadar böyle yaşamışım ama bundan sonra benim için farklı olacak gibi bir bakış açısına sahip olmanız gerekiyor ki yanındaki kartınız da zaten bu bakış açısına kısa sürede geçeceğinizi söylüyor. Ya evet, hayat beni kırdı, incitti, bir şeyler yaptı. Evet, düşündüğüm gibi olmadı. Çünkü ben sizin hayatınızda bir takım kırılma noktaları görüyorum ve burada hep başkalarının etkisiyle sanki yaşamanız gereken esas şeyleri yaşayamamışsınız. Yani hak ettiklerinizi yaşayamamışsınız. Anlatabiliyor muyum? Hep birileri ya engellemiş ya farklı yanlış yönlendirmiş. <coughs> Özür diliyorum arkadaşlar. <coughs> Bundan dolayı e, hayatınızda hep bir şekilde e, sizin değil başkalarının etkisiyle yaşamak istemediğiniz şeyleri yaşamaya maruz kalmışsınız. Ama diyorsunuz ki bundan sonra güç bende. Bundan sonra kimsenin etkisi altında kalmayacağım ya da kimse beni yönlendiremez. İşte o zamanlar çocuktum, küçüktüm, gençtim, anlamadım gibi sebepleriniz varmış. Ee, çok hedef odaklı olacaksınız açıkçası. <clears throat> Burada önünüze koyduğunuz hedefleri gerçekleştirme noktasında oldukça kararlı olacaksınız. Ama öncelikle o duygusal e, yoğunluğu üstünüzden attıktan sonra gerçekleşecek bir durum bu. <clears throat> Ve devamında diyor ki ailenize dair bir e, dileğiniz, bir arzunuz var mıydı arkadaşlar? Ailenizle ilgili bir konuda gerçekleşmesini istediğiniz bir şey. Belki özel olarak dilek dilememişsinizdir ama bir şey var. Aileyi ilgilendiren bir konuda sevindirici bir gelişme var ve bir on gün içerisinde olacağını söylüyor. Onlu bir vadeden bahsetmiş veya ayın onunda olabilir. E, ama var bir şey arkadaşlar. Burada bir e, sevinç içerisinde olduğunuzu görüyorum. Fakat bir ailecek, aileyi ilgilendiren güzel, temiz bir gelişme, bir haber olacak. Ve şunu söyleyeyim. Sözlerinizin bir ağırlığının olması, etkisinin olması karşı tarafa, bundan bahsediyor. Yani şimdi bazen konuşuruz konuşuruz ama kimse bizi dinlemez ya da bizim söylediklerimizi anlayabilecek donanıma sahip insanlar değildir. Farkındalığa sahip değillerdir. Ama diyor ki burada anlaşılacağınız bir ortamdasınız. Ya da belki aynı ortamdasınız ama artık değeriniz anlaşılmaya başlanıyor bazı konularda. İşte bunu yaşayabilirsiniz arkadaşlar. Yani ne demek? Sizin söyledikleriniz, düşünceleriniz bir yerde çok daha önemli olacak. O yüzden söylediklerinizi, istediklerinizi yaptırma noktasında büyük sorunlar yaşamayacaksınız bu önümüzdeki süreçte, önümüzdeki birkaç hafta diyeyim. <clears throat> Ve bir anda kendinizi yol ayrımında bulabilirsiniz. Yani dümdüz gidiyorken yolun çatallanması, bir anda bir tercih yapmak durumunda kalmak gibi e, durumlarınız, mecburiyetleriniz ortaya çıkabilir arkadaşlar. Burada acele etmemeniz sizin için daha iyi olacak. Çünkü önemli bir konuysa eğer, bu kadar kafanızı karıştırıyorsa e, mutlaka daha iyi düşünülmesi gereken bir şeydir. O yüzden herhangi bir şekilde bir süre zaman kısıtlaması yoksa e, gerçekten iyi düşünmeniz gerekiyor. Evet, para konularında beklenmedik gelişmeler olabilir arkadaşlar. Şu önümüzdeki bir aylık süreçte e, paraya dair konularda biraz güvenin, bekleyin. Yani çünkü bu bir yerden ya bir haber gelecek, ya ailenizden birinin bir fikri ya da yaptığı bir yatırımın neticelenmesi ya bir iş fikriyle geliyor, bilmiyorum ama bir şeyler var burada. Paraya dair konularda çözümlenecek bir sorun var ortada e, ve bunun çözülmesinden bahsediyor ama biraz <clears throat> e, kalıcı bir çözüm aslında, şunu söyleyeyim. Şimdi bazen olur ya bir yerden para gelecek değil de o da olabilir ama bir yerden bir para gelecekse bile demek ki iyi değerlendirilecek. Veya bir yatırım yapılacak, bir iş bulunacak ya da bir borç kapatılacak bir şeyler var ama hani e, sanki sadece sizi değil de ailenizi de ilgilendiren bir gelişme gibi. Bu arada kendi ufak çaplı girişimleriniz de olacak arkadaşlar. Kendi halinizde para biriktirmek, kendi içinizde yatırım yapmak ya da daha ufak şeylerden e, birikim olması gerekmiyor ama parayı ufak ufak değerlendirmek diyeyim. Sanki bir takım paraya dair fikirlerinizi de hayata geçiriyor olabilirsiniz. Ya bu şu bile olabilir. Ben el işlerimi satıp para kazanabilirim. Bu fikrinizi hayata geçirirsiniz ve ufak ufak paralar kazanmaya başlarsınız. Bu sizin için evet ufak olabilir fakat genel olarak sizin açınızdan önemli bir gelişmedir. İşte e, ek bir para e, gelmesi, e, sizi motive etmesi açısından. İşte bu tarz bir durum daha olacak. Şu parasal gelişmenin farktan farklı olarak böyle bir durum daha var.
Bir de genel olarak fırsatlar konusunda şanslısınız. İş, maddiyat, eğitim, kariyer, yani bu konularda şanslı olacağınız bir dönem arkadaşlar. Yani bu dönemde mümkünse yeteneklerinizi, becerilerinizi ve yapabildiklerinizi çevrenize daha fazla göstermelisiniz. Sorumluluk almaktan çekinmemeniz gereken bir süreç. Tabii burada şu değil, yani her işi ben yapayım da kendimi göstereyim diye bir şey değil. Size katkısı olabilecek şeyleri zaten anlarsınız. O noktalarda çekinmeyin diyor aslında burada. E şimdi bazen olur ya, yani ne yaparsanız yapın görünmez gözle, ama burada öyle bir şey yok. Yani fırsatların e, çok olduğu ve gerçekten yaptığınız her şeyin size geri dönüşüm misliyle olacağı bir dönem. İş arıyorsanız da iş bulma ihtimalinizin çok yüksek olduğunu söylüyor ve e, gerçekten aklınıza yatabilecek iş fırsatlarıyla karşılaşmak gibi durumları da yaşayabilirsiniz. Evet, <clears throat> biraz geçmişi sorgulamak var arkadaşlar hayatınızda. Bazı noktalarda durup durup geçmişin bazı anlarını tekrar zihninizde canlandırıyor olabilirsiniz. Yani bir an var mesela, o an benim olur olmadık yerlerde aklıma geliyor olabilir. Arkadaşlar kendinize negatif duygu bombardımanı yapmayın. Geçmiş geçmişte kaldı. Evet, bugünümüzü etkiliyor maalesef bazen hala, ama değişebilir, düzelebilir. Yani e, burada bugününüzü etkileyecek ölçüde kendinize hatırlatmanız gereken bir şey yok. Yani ben E, zamanında şu hatayı yaptığım için şimdi bu haldeyim ya da zamanında ben şöyle olmuştu gibi. Bunların hiçbir faydası yok size. Bunu biliyorsunuz aslında ama belki istemsizce hatırladığınız bir şey olabilir. Bir de arkadaşlar endişeli görüyorum ben sizi. E, endişeli olmanız şu demek aslında. Geçmiş etkisinden çıktığınız anda bir anda bakın bu nasıl oluyor biliyor musunuz? Geçmiş etkisinden çıkmak için olabildiğince geleceğe gidiyorsunuz. Yani şimdi ben tamam geçmişe takılmayayım o zaman. Ben oturayım beş yıl sonra on yıl sonrayı planlayayım. Anı yaşamaya ne oluyor mesela? Niye anı yaşamıyorsunuz? Yani illa ya geçmişte ya gelecekte mi olmanız gerekiyor arkadaşlar? Burada sorununuz bu. Bu sefer de geleceğe gittiğiniz için endişeleniyorsunuz. Ya on yıl sonra da böyle olursak ne olur? Hani bir telaş kaplıyor sanki, anlatabildim mi? Bilmiyoruz ki. on yıl sonrayı bırakın. on gün sonrayı göremiyoruz çoğu zaman. Tabii ki yine planlı programlı olmak lazım ama genel anlamıyla hayatınızda anı yaşamakla ilgili sorunlar olabilir arkadaşlar. Burada mümkün olduğunca şu anın farkına varmalısınız. Ee, anı yaşamadığınız için sonrasında çok pişman olursunuz. Onu söyleyeyim. Yani sürekli bir şey var. <clears throat> Endişe hali ve bu uyku problemlerine yol açabilir. Bunu belirtmeye çalışıyorum aslında. Ve devam ediyorum ikinci destenizle. Evet. Ee, yakın çevrenizde birilerinin e, sizden sakladığı bazı şeyler olduğunu öğrenebilirsiniz. Bu sırları olabilir, ikinci bir yüzü olabilir, karakter olarak e, düşündüğünüzden farklı e, özelliklerinin bulunduğunu öğrenebilirsiniz gibi gibi durumlar olabilir arkadaşlar. E, burada e, kimdir bu kişi bilmiyorum ama yakın çevrenizden böyle bir e, kişi olacak.
Bir de evli misiniz, ilişkiniz var mı, hayatınızda biri var mı bilmiyorum ama üçüncü bir kadına dikkat edin arkadaşlar. Bunu her defasında belirtiyorum. Bu kart doğrudan aldatılmayı işaret etmez. Yani o yüzden kadınsanız işte sevgilinizin, eşinizin hayatında biri var anlamına gelmiyor. Bir kadın ilişkinize zarar veriyor. O kadının dolaylı etkisi de olabilir. Anlatabiliyor muyum? Yani işte e, kardeş, kız kardeşi, işte yakın arkadaşı, akrabası, annesi. Yani onların size dair olumsuz fikri ya da sizin ilişkinize burnunu sokuyor olması, karışıyor olması e, bir şekilde basit de küçük de olsa bir negatif etki yaratıyor olabilir. Bu noktada evet, e, ilişkinizde iki kişi misiniz? İki kişi olmaya devam edin. E, bunları e, aslında karşınızdakiyle konuşmanız gerekiyor. İlişkiniz yoksa da flört dönemindeyseniz de yine bu e, sebeplere dikkat çekiyor arkadaşlar. <clears throat> Evet, bu ara yakın çevrenizden yana bir derdiniz olabilir arkadaşlar. Yani çevrenizdeki insanları fazlaca elemek durumunda kalabilirsiniz. Yani işte ben hayatımdan atıyorum on tane arkadaşım vardı. Ben bunların yedisini çıkardım, işte işe yaramaz insanlar, işte beni kullanıyorlar vesaire diye. Kalanların içinden hala bunların çıkması ve hala elemek zorunda kalmanız gibi. Anlatabiliyor muyum? Belki de çevrenizi yenilediniz, yeni kişiler girdi ve onların arasında da bu olması gibi. Sorun değil arkadaşlar. Yani bir kişi olsun ama yeter ki düzgün biri olsun. Ee, o yüzden böyle birilerini daha hayatınızdan uzaklaştırmak gibi bir tepkiniz olabilir. Yaptığınız bir şeyin pişmanlığını yaşayabilirsiniz. Ee, yani ben niye böyle yaptım, yanlış oldu gibi. Yanlış kararlar vermek de normal bir şey aslında. Ee, farkına vardığınız anda her şeyin telafisi mümkün. Ben her defasında aynı şeyi söylüyorum. O yüzden problem edilecek herhangi bir durum yok ortada arkadaşlar. Pişmanlık duygusunda uzun süre kalmayın. Ve devam edelim üçüncü destenizde de. Evet, bir yolculuğunuz olabilir, bir yer değişimi olabilir veya da ruhunuz başka yerlerde olmayı arzuluyor olabilir. Bir ara vermek, mola vermek, bir yer değişimi size iyi gelecek arkadaşlar. Yani e, mesela bir iş değişikliği, gerçekten bir seyahate çıkabilirsiniz, yolculuk yapabilirsiniz. E, ya da dediğim gibi taşınma gibi bir durumu da gösterir ama genel olarak bir e, seyahat konusu gündemde olabilir ya da bir seyahat yapma arzusu çok baskın bir şekilde olabilir bu dönemde üstünüzde. Evet, ikinci kartınız ayrılık arkadaşlar. Ee, bir ayrılığın etkisi mi kaldı acaba üstünüzde? Yani aslında şunu söyleyeyim, bir uzaklaşma, ya, e, bu sevdiğiniz biri. Mesela gerçekten gönül ilişkinizde bir ayrılık yaşamış olabilirsiniz. Fakat öyle olması da gerekmez. Yakın arkadaşımdı, seviyordum, hep hayatımdaydı. Şimdi onunla uzak kalmak, onun hayatımdan bir anda çıkması beni tuhaf hissettirdi. Yani böyle bir şey de olabilir. Anlatabiliyor muyum? Yani sanki birisi hayatınızdan uzaklaşmış, bir, bir süre de geçmiş üstünden ama siz hala onun etkisinde gibisiniz. Bunu gösteriyor.
Evet. Ee, bazı şeyler kendini tekrar tekrar hatırlatabilir. Ama diyor ki siz artık tecrübelisiniz. Yani böyle bir durumla karşılaştığınızda ne yapmanız gerektiğini çok iyi biliyorsunuz. Burada da bu var. Yani evet, bir şeyler kendini tekrar edecek. Mesela daha önce yaşadığınız bir şey tekrar karşınıza çıkabilir. Mesela daha önce karşılaştığınız bir sorun ama tecrübeli olduğunuz için üstesinden kolaylıkla gelebileceksiniz. Bir sorun yok. Geçmişin izleri diyor. Geçmiş etkisi burada da çıktı arkadaşlar. Ee, sanıyorum şu an yaptığınız, yaşadığınız e, olumsuz bazı şeylerin sorumluluğunu geçmişte bir yerlerde arıyorsunuz. Bu yüzden geçmiş sürekli yakanıza yapışıyor, bir şekilde kendini hatırlatıyor olabilir. Ee, evet, hesaplaşılması gereken konular varsa tabii ki oturun, düşünün. Orada o duyguları yaşayın ama e, uzun süre orada kalmanın dediğim gibi hiçbir şekilde size faydası yok. Onu çözümleyin <clears throat> ve oradan uzaklaşın arkadaşlar. <clears throat> Ve devam edelim. Bu desteden de üç kart seçeceğim. Evet, ani tepkileriniz olabilir. Yani özellikle öfke patlamaları, ani ses yükseltmeleriniz olabilir. Normalde böyle bir kişiliğiniz yoksa çevrenizdekiler şaşırabilir. Çünkü tam olarak böyle bir tepki vereceksiniz arkadaşlar. Böyle bir tepki vermenizin nedeni belli ki damarınıza basılıyor. Yani e, bu konu benim hassas olduğum konu. Bu konuyla ilgili yorum yapılmasından hoşlanmıyorum mesela. Ya da defalarca uyarmama rağmen yaptı. Ya da ben bu kişiye çok fazla tolere ettim. E, yaptıklarını, söylediklerini e, çok iyilikle karşıladım ama e, görüyorum ki abartıyor, yani tepeme biniyor. Yüz verdim astarını istiyor. Hani bundan dolayı da e, tepkiniz bir tık büyük çıkabilir. Evet, bazı konularda <clears throat> sanıyorum mevsimsel bir etki arkadaşlar. Kış ayındayız. Kış ayında yaza göre tabii ki daha hüzünlü hissetmek ya da bazı konularda daha fazla umutsuzluğa kapılmak çok normal. Ama bunun gerçekten mevsimsel bir etki olduğunu anlayın. Ha şimdi diyeceksiniz ki ya mevsimsel bir etki değil aslında. Neden? Ya benim hayatımda her zaman parasızlık vardı. Evet ama yazın bu kadar dert etmiyordunuz belki. Şu an e, işte hem parasız olmak, işte parasız olduğunuz için de eve tıkılı kalmak, kış olduğu için de üşüyor olmak. Yani bir sürü sebep anlatabiliyor muyum? Kışın daha çok gözünüze batırıyor bazı şeyleri. Bundan dolayı olabilir. Tabii doğrudan mevsimsel etki diyemem ama daha çok bunun gibi. Hani sanki dönem dönem yoklayan bir hüzün. Çünkü doğrudan sizi üzebilecek bariz bir olay yok. Yeni bir şey yok. Ama var olan şeylere sanki biraz canınızı sıkıyor gibisiniz. Ve üçüncü kartınız koyun metaforu. E, bir yerlerde farklı düşünmeye başlayacaksınız arkadaşlar. Yani bu ne demek biliyor musunuz? Aslında ait olduğunuz bir yerde ait olmadığınızın farkına varmak. Aileniz, onların içinde doğup büyüdünüz değil mi? Herkes hani ne derler? E, şapı kaynatsan olur mu şeker, cinsine tükürdüm cinsine çeker diye. Yani aslında bu ne demek? Hani kim, Kim nerede yetişiyorsa aslında onlara benziyoruz. Fakat burada bir bakıyorsunuz ki ben onlar gibi düşünmüyorum, onlar gibi davranmıyorum, onlar gibi bakmıyorum hayata. Bir dönem onlar gibi baktım. Niye? Çünkü beni onlar yetiştirdi ve haliyle doğrularımı, yanlışlarımı onlar gösterdi. Ama şimdi onların doğru dediği şeyler bana doğru gelmiyor. Ya da yanlış dediği şeyler bana kabul edilebilir şeyler gibi geliyor. Bunu hissedebilirsiniz. Ben bunu örnek olarak verdim. Burası başka bir ortam da olabilir. Yani seve seve içine girdiğiniz, bulunduğunuz, ait hissettiğiniz bir ortam artık sizi yansıtmıyor olabilir. E, değişim süreci olabilir, olgunlaşmak, hepsine e, bir etkisi olabilir üstünüzde. Ve devam edelim. Bu da son destemiz arkadaşlar. Buradan da üç kart seçeceğiz ve açılımımızı tamamlayacağız. Evet, ilk kartınız iyileşmek. Bir rahatsızlığınız varsa gerçekten fiziksel olarak özellikle iyileşebilirsiniz. Ya da fiziksel bir rahatsızlığınız yoksa da kendinizi daha dinç, daha enerjik hissetmek. Yani burada daha evet ya halim yoktu, yorgunum, bitkindim ama bir anda kendimi iyi hissediyorum gibi bir iyileşmeniz olabilir. Bu psikolojik iyileşmek gibi de olabilir tabii ki ama genel anlamda iyi hissetmek diyelim. Böyle bir durum yaşayacaksınız. Özel olarak bir haber bekliyor musunuz bilmiyorum ama birkaç haftaya kadar sizin için önemli bir haber gelecek. Ama bu daha çok sanki beklenen bir şeyin gelmesi gibi. Ben iş arıyorsam bakalım iş başvurularından dönüş gelecek mi diye beklerim değil mi? Mesela bunun gibi bir şey olabilir. O yüzden kendi beklentiniz ve yaşam koşullarınıza göre baz alabilirsiniz. Ve son kartınız kaybetmek. E, hayatınızdan çıkan şeylere biraz fazla yas tutuyorsunuz galiba arkadaşlar. Herkesin hayatından her zaman bir şeyler, birileri, bir yerler çıkabilir. Ama e, sizde yasların biraz uzun sürmesi gibi bir durum var arkadaşlar. Hatta çoğu zaman o kişiye olan duygularınız bitse de ya da o yerle olan bağınız gerçekten e, içinizde de bitmiş olsa bile sanki dönüp dönüp o ana gitmek, yani o yerle olan bağınızı tekrar gözden geçirmek gibi. E, bu ara dediğim gibi duygusal inişli çıkışlı olabilirsiniz aslında, bunu söylüyor. Kendinizi hem bakın iyileşmiş hissediyorsunuz, iyiyim diyorsunuz ama bir duygusal etki var üstünüzde sanki. Ara ara böyle hüzünlü hissetmek gibi, hayatınızda olmayan çıkıp gidenlere ya da bir şeylere dair e, bir duygu gelebilir. O yüzden e, bu ara biraz duygusal hissedebilirsiniz açıkçası. Duygusalken her zaman söylüyorum, e, çok önemli kararlar vermeyin. E, çünkü daha pişmanlık getirme olasılığı yüksek oluyor arkadaşlar. Mantıklı hareket etmek her zaman için daha doğru. Tabii ki siz bilirsiniz yine de ama son olarak bunu da söyleyerek bugün de falınızı burada tamamlıyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz lütfen beğeni ve yorumlarınıza destek olmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni fallarımızda tekrar buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.